PC sorunlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Windows Defender kapatmayı göstereceğim size. Öncelikle Windows artı R tuşuna basıp çalıştırı açıyoruz. Buraya regedit yazıyoruz. Regedit açıldıktan sonra şu kısmı slash'a kadar sileceksiniz. Ve ben size şu kodu videonun açıklama kısmına vereceğim. Slash'a kadar silin ve bu kodu yapıştırın. Enter'a bastıktan sonra zaten tam buraya geleceksiniz. Buraya geldikten sonra sağ tık yapıyoruz. Yeni The World 32 bit değerini seçeceğiz. İsmini Disable Anti-Spyware yapacaksınız. Daha sonra çift tıklayıp değer verisini 1 yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra CTRL-S yapıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz ve Windows Defender kapanıyor. Eğer tekrar açmak isterseniz yine buraya geliyoruz arkadaşlar. Çift tıklıyoruz. Değeri 0 yapıp CTRL-S yapıp bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ve Windows Defender aktif hale geliyor o zaman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.